Atatürk'ün İzmir'de suikastten kurtulduğunu hiç duymuş muydunuz? bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye'nin kaderi sadece bir ihbar sayesinde değişti. bin dokuz yüz yirmi altı yazında Atatürk, yurt gezisi kapsamında İzmir'e gidecekti. İşte bu sırada eski İttihat ve Terakki çevresinden bir grup muhalif Atatürk'e yönelik bir suikast planı yaptı. Planın başında İttihatçı Ziya Hurşit vardı. Yanında Gürcü Yusuf, Laz İsmail, Giritli Şevki ve Çopur Hilmi gibi isimler bulunuyordu. Suikastın İzmir'in Kemeraltı semtinde yapılması planlanmıştı. Buradaki kavşakta dönmek için yavaşlayacak olan Mustafa Kemal Paşa'nın otomobiline, Ziya Hurşit Bey'in kaldığı Gaffarzade Oteli ve Gürcü Yusuf ile Laz İsmail'in bulunduğu otelin altındaki berber dükkanından ateş edilecek ve bomba atılacak, daha sonra bir motorla Sakız Adası'na geçilmesi planlanmıştı. Gruptan Giritli Şevki planı ihbar etti. Polis ve istihbarat harekete geçti, oteli bastı ve tüm hazırlıkları ortaya çıkardı. Böylece Cumhuriyet tarihinin en kritik saldırılarından biri engellendi. Eğer o gün plan gerçekleşseydi, Türkiye'nin tarihi bambaşka yazılacaktı.